Efendim ilk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim, benim ismim Tahir Kalkan. Öncelikle yüreği yanmış, ciğeri parçalanmış bir baba olarak burada konuşuyorum. Kamuoyunun da Şanlıurfalı hemşerilerimin de malum olduğu üzere on bir yedi iki bin on beş tarihinde çocuğum, kızım Şanlıurfa'da uyuşturucu baronu olarak bilinen Umut Sevimli, Sevim isimli şahıs tarafından kaçırıldı. O tarihten sonra Cumhuriyet Başsavcılığına, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne yazılı olarak gerekli suç duyurularında bulundum ve yasal anlamda bununla ilgili kızımın bulunması için yasal çerçeve içerisinde yapılması gereken ne varsa yaptım. Ancak daha sonraki tarihlerde benim kişisel olarak yaptığım araştırmalarda Umut Sevim isimli şahsın yeri tespit edildi. Yapılan baskında polisin bana şifa olarak verdiği bilgiye göre Umut Sevim isimli şahsın baskın yapılan evde kızımın boğazına bıçak dayayarak tehdit ettiğini ve o şekilde polisin elinden kaçtığı yönünde emniyet tarafından bana bu şekilde bilgi verildi. Aynı gün Yenişehir Karakolu'nda kızımı görmek için adeta yalvarırcasına Yenişehir Karakolu'ndaki yetkililere seslenmeme rağmen beni çocuğumla görüştürmediler. Eşim, annesi oradaydı. Annesini görüştürdük dedikleri de sadece kamera görüntüsü almak için, kendi kendilerini temize çıkarmak için yaptıkları bir oyundu. Annesini de beni de çocuğumla görüştürmediler ve alıp elimizden nereye götürdüklerini bilmediğimiz bir yere götürdüler. Daha sonra Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü yetkilileriyle yaptığım görüşmede o gece bir sığınma evine götürüldüğünü, ertesi gün kızımın reşit olduğundan dolayı kendi iradesiyle oradan çıkıp gittiği tarafıma bildirildi. Ve o günden bugüne kadar kızımdan herhangi bir haber alamadım. En son geçen hafta içerisinde Şanlıurfa'mızı ziyaret eden İçişleri Bakanımız Sayın Efkan Alabey'e konuyu sözlü ve yazılı olarak arz ettim. Benim buradan Şanlıurfalı milletvekillerimizden, Şanlıurfalı sivil toplum kuruluşlarımızdan, basınımızdan, medyamızdan istirhamım şu. Bu konunun takipçisi olmalarını istiyorum. Ayrıca bu konuyu gündeme getirdik, getirdiği için başta Şanlıurfa Olay Gazetesi'ne ve diğer Şanlıurfa'mızdaki tüm basın ve medya kuruluşlarına hepsine teşekkür ediyorum. Ben evladımı kaybettim.
Başkası kaybetmesin istiyorum. Ve şu garantiyi de veriyorum. Eğer bir yerde sesimi duyarsa çocuğum, ben şu güvenceyi de veriyorum. Eğer kızım bana teslim edildiği takdirde kızımın kesinlikle kılına zarar gelmeyeceğini, onun can güvenliğinin tarafından korunacağını ben bunu taahhüt ediyorum buradan. Bu konuda ne gerekiyorsa yazılı, sözlü ne gerekiyorsa onu yaparım. Çünkü bir evlat kolay kolay yetiştirilmiyor. Benim gibi Şanlıurfa'da ciğeri yanmış, yuvası dağılmış tanıdığım bir sürü iş adamı, bürokrat olan insan, insanlar var. Onlara da buradan sesleniyorum. Lütfen gizlemeyin. Hiçbir makam, hiçbir mevki, hiçbir şöhret bir evladın yerine gelmez, bir evladın yerini tutmaz. Lütfen makamlar, mevkiler gelip geçicidir. Bunun için gizlemeyin. Belki daha önce başına gelen benim durumda olan bir Şanlıurfalı veya Türkiye'de herhangi bir vatandaş bunu gizlemeyip açıklasaydı, basına, kamuoyuna duyursaydı belki benim çocuğumun başına bu gelmeyecekti. Ben özellikle bunu vurgulamak istiyorum.
Son olarak anne babalara ne, ne gibi çağrınız vardır?
Şanlıurfa'daki tüm anne ve babalara özellikle çağrım şu. Lütfen çocuklarınızın elindeki cep telefonlarını, kullandıkları sosyal medya, Facebook veya Twitter hesaplarını sürekli kontrol edin. Kontrolünüz altında bulunsun. Özellikle biz hep şunu düşünüyorduk. İşte çocuklarımıza internet, eve bilgisayar alalım. Çocuklarımız internet üzerinden ders çalışsınlar. Yanlış yapmışız. Çok yanlış yapmışız. Eskide fakirken hepimiz bir odada otururduk. Herkes ne yaptığını bilirdi. Kimsenin elinde telefon yoktu, internet yoktu. Şimdi beş odalı, altı odalı evlerde oturuyoruz. Çocuğumuz rahat etsin, daha iyi yerlere gelsin, okusun diye herkesin odası ayrı. Akşam eve gidiyoruz. Kız ayrı bir yerde, oğlan ayrı bir yerde, baba ayrı bir yerde, anne ayrı bir yerde. Herkesin elinde bir telefon, dalmış sosyal medyada bir şeylerle uğraşıyor. İşte böyle yaptığımız için ben kendimi de bunun içine koyuyorum. Böyle yaptığımız için çocuklarımız bu hale düşüyorlar. Türkiye'de şu anda Şanlıurfa'da özellikle yılda altmış bin gencimiz on sekiz yaşına giriyor. Hollanda'nın nüfusu kadar şu anda Şanlıurfa'da uyuşturucu kullanan var. iki bin on bir verilerine göre Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlar, Türkiye'de otuz altı milyon kutu günde antidepresyon ilacı kullanılıyor. Bu resmi rakamlar.
Resmi olmayan rakamlar da bu kadar olduğunu düşünürseniz, düşünün, Türkiye'nin nüfusu seksen milyon, seksen milyonun yüzde doksanı antidepresyon ilacı kullanıyor. Biz bitmişiz kardeşim. Bu uyuşturucu illetinden kurtulmanın tek çözümü yolu çocuklarımıza sahip çıkalım. Bu aile içerisindeki terbiye, bir de okullarımızda özellikle benim bizzat şahit olduğum Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü de bu işin üzerine gitmesini istiyorum. Okul işlerinde ve parklardaki büfelerde, kantinlerde özellikle çocukların okul dağılımı sırasında açık sigara satışı adı altında uyuşturucu madde satılıyor. Bununla ilgili gerekli denetimleri sıklaştırsalar hepsinin ne olduğu ortaya çıkar ve Şanlıurfa'da bu uyuşturucuyu bitirmemiz lazım. Terörün de en büyük kaynağı budur. Bunun için bu konuda Şanlıurfa Valiliği'nin, Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü'nün bu olay üzerinde kesin ve çözücü bir şekilde duracağından şüphem yok. Ben başta Sayın Valimize bu konuda güveniyorum. Şanlıurfa Emniyet Müdürümüzün bu işi çözeceğine inanıyorum. Bizler de her zaman bu konuda Şanlıurfa Valiliğimiz ve Emniyet Müdürlüğümüzün yanında olduğumuzu belirtiyoruz. Bu konuda çocuğuma son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, anne yüreği benim için gelmiyorsan annen için gel kızım diyorum.
Çok teşekkür ederim.